Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çağan. Bugün sizlerle beraber misafirlikteyiz. Eylül. Ana. Poçik. Anam tövbe estağfurullah.
Bunu paracağım ben.
Korktum.
Sonra kadar izle.
Az sen beni çekebilir misin?
Tamam, sonra kadar izle bunu.
YouTube kanalıma atacağım. Bu ne lan? <laughs> Tövbe estağfurullah. Bak bak. Tövbe ya. Bekle.
Bak bu da tutusuyla yapıyor, tamam.
Az şunu bunlar beni çeker misiniz? Arkadaşlar. <laughs> O ne ya? Bak şimdi ışınlancı. Işınlanalım mı? Hadi gel Eylül, seni ışınlayacağım. Hadi. Eylül'ü kaybettirelim.
Ben de.
Hokus pokus. Lan Eylül nerede?
Buradayım.
Tövbe. Aman. O ne? Nasıl ışınlandı? Aylin seni de ışınlayalım o zaman.
Evet. Ben kendi kendime.
Hokus pokus. Adra. Hayır. Aylin niye kaçtın?
Ben ısın atalım.
Gerçek, gerçek.
Bak ısın atalım.
Aa.
Bak.
Kameraya vur.
Bak.
Ya tamam kaç. Göstereceğim. Ben de kendimi ışınlandıracağım. Hokus pokus. Ha! Lan!
Bak.
Ha! Buraya ışınlanmış.
Ben de bunu yaptım.
Ana.
Beni çek.
O ne lan? Tövbe. Tövbe ya.
Derece.
Aa, yarama dokunuyorum.
Yaralı ayağına mı dokundum? Vurma.
Evet.
Bak bunu.
<laughs> Oğlum çok vurmadım.
Bak dur.
Aa! Sıktı. Gel ben de seni sıkacağım.
Benim canım acımıyor ki.
Oo, sıktım. Anam.
Bana vursan bile canım acımıyor.
Misafirliğe geldim. Annem. Burada kamera varmış. Evin içine araba sığıyor. Dıttan. Kamera kamera. Oğlum araba geliyor. Eylül demin sokaktan araba geçti.
Yapacak bir şey yok ya.
Oğlum.
Hoppala. Hadi bunu ışınlayalım mı? Hadi. Böyle ışınlamak değil. Normal video. Oho! Pok. Poco. Pok gibi karakter. O ne lan? Tövbe. Tövbe tövbe tövbe.
Gelin. Ne aldım söyleyeyim mi? Sakız.
Eylül artık ünlü olacaksınız.
Bak bir sakız senin. Bir sakız. Bak gidelim. Bak gidelim ne bak. İyi bak. Bak.
Bekleyin arkadaşlar, sizi de izleyin. Ne anlamı var?
Bu da çek.
<laughs>
Bak. Bakayım. Bak bak. İyi bakacağım.
Geçersiz. Şu da geçersizdir. Nerede o?
Ah.
Muslera abi. 120. Almadı ama vurdum. Bu ne lan? O ne? Az baştan aç.
Oğlum bu ne? Bu ne anlam? Anam. Bu ne ya? Kaslı bir erkek artık.
Arkadaşlar isteyen böyle kavanozunu var.
Ne göster? Su demek.
Şunu göster.
And your mom and your job and that changing corner. Don't let me spend.
Buraya koyayım. Beni izlesinler.
Bak
Ha çekil Aylin.
şarkı açayım mı?
Aylin çekil.
Yine çekil. Şarkı açacağım ben, tamam mı?
Ekranınız kapalıyken de ses.
Dur. Şarkı hangisi de? Gel bir Doberman'ı açacağım. Hadi geç.
Bakın burada ne gördüm bacım.
Aa ben onu ilk başta gördüm.
Doberman. Bil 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 bil. Bakın burada ne gördüm bacım.
20.000 gelmiş şarjdaki.
Doberman. Bakın burada ne gördüm bacım.
Ana.
Doberman. Bakın burada ne gördüm bacım. Bakın burada ne gördüm.
Dinleyin. Yine çekil.
Arkadaşlar bakın şimdi ne
Kediye bak. Bak kediye bak. Arkadaşlar kediye bakın. Kediye bakın.
Arkadaşlar düştüm.
Şimdi kediye bakalım.
Arkadaşlar.
Kediye bakalım.
Kedi ne oluyor be?
Şimdi doğrusuna bak.
Abimi göstereyim.
O ne yapıyor? Kaç. O ne yan? O ne?
Kedi yapıyor. Kedi kapıyı kıpırdatıyor. Salgı yapıyor. Bak kediye bak.
Kardeşlerim en sevdiğim film.
Aa gördüm. Kızlar oynuyor. Sen de oyna.
Hemen. Selamünaleyküm.
Hadi gelin.
Bak şimdi. Kör Gaffur yürürken. <laughs> Kör Gaffur yürür.
Köy kapılı ayağa takılıyor.
Azur Kör Gaffur yürürken. Öyle. Alın. Ya bunu.
Bak. Baksana. Gösterdim. Şu an gösterdim bak altına.
Az dur. Şöyle bir oyun oynayalım. Herkes 5 dakika için, 5 dakika içinde kediyi bulsun.
Bak. Böyle gideceğim, böyle gideceğim. Çok güzel bak. İzlesinler. Bak. Bakın.
Can you hear the silence? Can you see the dark?
Bu ne ya? Tövbe.
Can you fix the broken?
Bu ne lan?
Can you feel?
Ben bu çizgi filmi sevmiyorum.
Can you hear the
Tövbe. Ne alaka? 1.26, 1.27 filan.
Bakın arkadaşlar.
126.
Arkadaşlar bunu izleyin.
Burada sadece ne görüyorsunuz? Hadi yazın.
Arkadaşlar bunu izleyin. Kesinlikle. Bunu kesinlikle izlemeniz gerekiyor.
Ya bu ne ya? Ya hep de takipçilerime hep de şey mi izlettireceğim?
Ama güzel bak.
Story mi izlettir? Bu ne lan? Ne yapayım? Ben buradayım.
Sen de sakız nerede? Tam bak. Altında.
B, D, F, and your mom, and your job, and that shit you call art. Don't let
Atlıyorum, atlıyorum like la la. Bir. Yapma. Oh my god.